Selam arkadaşlar, Yonca Consultancy YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, öncelikle biraz kendinden bahseder misin? Ne olmadı?
Kayıt.
Selam Yusuf.
Merhaba.
<laughs> Selam. Öncelikle biraz kendinden bahseder misin?
Tabii. Adım Yusuf. 16 ay önce dil okuluyla İrlanda'ya geldim. Şu anda Critical Skills'le bir iş buldum Halit sayesinde ve şimdi videoya başlamak istiyorum.
Evet.
Abi bunun nedeni ne biliyor musun? Çok yakınız ya. O yüzden kontak kuramıyorum.
Selam. Selamlar. Biraz öncelikle kendinden bahseder misin? Ne yapıyorsun? Mesleğin nedir?
Adım Yusuf. Makine mühendisiyim. Dil okuluyla İrlanda'ya geldim.
Ne zaman geldin?
2021 Ekim'de. Ekim ya da Kasım olması lazım.
Ekim ayında geldin. Kasım, Ekim, Kasım. Şu anda peki ne yapıyorsun?
Critical Skills'le bir iş buldum. Şu an makine mühendisi olarak kendi mesleğimde çalışıyorum.
Peki işinde mutlu musun? Çalıştığın işte şu anda.
İşimde mutluyum. Türkiye'de yaptığım işle aynı iş. Abi biz çok yakınız. Bak, ya bu normal değil yani.
Selam arkadaşlar. Ben Halit Aker, Yonca Consultancy YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yonca Consultancy'nin Cork ofisindeyiz. Yanımda Yusuf var. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk Halit.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
İyidir, biz de teşekkür ederiz. Bu arada arkadaşlar artık yeni ofisimizde Cork'tayız. Yonca Consultancy kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Videoya başlayalım o zaman.
Tamam, hadi başlayalım.
Başlayalım. Bugün öğrencilerin en çok sorduğu sorulardan birisi olan, aslında buraya dil eğitimiyle gelen öğrencilerin daha sonrasında buraya çünkü gelen çok mühendis arkadaşlar, mimarlar, mesleki anlamda bir tecrübesi alan arkadaşlar var ve nasıl iş bulabiliriz, Critical Skills'e nasıl başvurabiliriz diye sorular oluyor ve bununla alakalı olarak sen buraya dil okuluyla geldin.
Evet. Aynen, dil okuluyla geldim.
Daha sonrasında
İkinci dil okulunu aldım. İkinci dil okulunun ortasında Critical Skills'le bir iş buldum.
şimdi öncelikli olarak İrlanda'ya geliş macerandan bahset istersen.
Evet.
Neden İrlanda'yı tercih ettin? Kafanda gelmeden önce neler vardı?
Öncelikle İrlanda'ya gelmeyi düşünmüyordum ben. Almanya'ya gelmeyi düşünüyordum.
Evet.
Almanya vizemi aldım. Yüksek lisans kabulü aldım. Uçak biletimi aldım. Kalacak yerimi ayarladım. Tam gitmeme bir hafta kala koronavirüs başladı. Gidemedim. Vize süreci böyle iptal olunca biz de dedik o zaman İrlanda'ya bakalım. Nasıl bir yer?
Peki yüksek lisans İngilizce seviyen iyi miydi yoksa
Almanca yüksek lisans yapacaktım ama şöyle bir durum vardı. Bende A2 Almanca seviyesi vardı. Konsolosluk için böyle bir şartı varmış Almanya'nın. İşte daha sonra bu başvuru sürecinden sonra baktık olmuyor bu iş. Dedik İrlanda'ya baş.
İrlanda'ya dönelim dedin. O sırada tabii İrlanda da kapalı.
Aynen. İrlanda'da komple kapalı. Şöyle oldu. İrlanda'ya başvuru yaptım. Sadece başvuruyu aldılar. Bir ya da 2 hafta sonra beni konsolosluktan telefon aradı. İrlanda konsolosluğundan. Başvuruyu yaptım. Güzel zamanda aradı ama benim vizem bir yıl sonra geldi. Bir yıl bekledim.
Eylül-Ekim ayında falan açıldı. 2021 Eylül-Ekim'de, Eylül gibi. Vizen geldi. Hangi ayda geldi hatırlıyor musun?
Ekim gibi geldi. Kasım gibi de ben buraya geldim.
Hangi okulda kayıt olmuştu?
CS.
CS'te.
Ben bu arada sizle çalışmıyordum.
Aynen.
Başka bir acenta firmasıyla çalışıyordum.
Evet.
Dublin'e geldim.
Ama o da Yonca'yı tercih etti.
<laughs> <laughs> Critical Skills olayı işin içine girince, iş falan girince ben bu arada vizeyi beklerken de boş beklememek için bir tane iş buldum. Aslında bunların hepsini nasip olarak adlandırıyorum.
Hepsi birbiriyle bağlantılı. Almanya olmamış, İrlanda, işe girdin.
Hepsi bağlı. İşe girdim. İşte girdiğim işle alakalı da İrlanda'da sponsorlu iş buldum.
Geldiğin zaman İngilizce seviyen nasıldı?
B1'de.
Kötü değildi yani, kendini ifade edebilecek seviyede.
Yani hayatta kalıyordum.
Peki geldiğin zaman iş bulurum, işte şuraya şunu yaparım, bunu yaparım, yoksa burada mı oluştu?
Ben direkt o kafayla geldim zaten yani. Kötü olmayan bir hayatım vardı. Daha iyi yapabilirim diye, burada da iş bulabilirim diye geldim. Çalıştığım sektör hidrolik pnömatik sektörüydü. Çok spesifik bir sektör.
Makine mühendisi Yusuf aynı zamanda.
Yine. Evet.
Ondan dolayı makine mühendisleri, mekatronik mühendisleri, endüstri mühendisleri İngilizceniz de belli bir seviyenin üstüne çıktığı zaman tecrübeniz de varsa iş bulma olasılığınız mesleki anlamda var.
Ha.
Yok değil yani.
Ya makine.
Çok yüksek olmasa da kendi alanınızda iyiyseniz gerçekten olabiliyor. Şimdi eğitimi nasıldı peki? Memnun muydun? İyi miydi?
CS'im mi?
Aynen.
Yani hocasına bağlı olarak değişiyor. Şöyle söyleyeyim, sınıfın yarısı Türk. Hangi sınıfa gidersen git CS'de sınıfın yarısı Türk. Türk olmasın diye pahalı bir okula gitmeyi tercih ediyoruz ama herkes öyle tercih etmiş. <laughs> Yani yarısı Türk oluyordu.
Peki dedikleri kadar gerçekten hani Türk olması olumsuz olarak etkiliyor mu sence?
Etkiliyor bence. Türklerle sürekli aynı yerde olursan, aynı yerde çalışırsan, küçük İstanbul gibi bir şey diyordu bizim hoca yani kendinize küçük İstanbul yapmayın diyordu burada.
<laughs> Dublin'de mesela konaklama anlamında genelde bir sıkıntı var.
Evet. Evet.
Sen de zorluk yaşadın mı ya da nasıl çözdün o zamanlar?
Şöyle, o konuda da bayağı şanslıydım çünkü kuzenim 3 yıldır burada yaşıyor. Konaklama sorunum olmadı.
İş için peki part time. Sen benzincide mi çalışıyordun? Bir yerde çalışıyordun.
Evet, 6 ay benzincide çalıştım. Circle K buranın en meşhur benzincisi, kasiyer olarak.
O şey Opet.
Opet işte, Opet.
Opet gibi düşünün aynen.
İşte sonra bu olaylar olunca bıraktım.
Şimdi artık herkesin merak ettiği olaya gelelim. Critical Skills dil okuluyla geldi. Yine aynı şekilde oturum kartı vardı. Mecburen ikincisini uzatması gerekti.
Evet.
Çünkü süreç vesaire, şirketten evraktır, anlaşmadır vesaire uzun sürüyor. Şimdi en başta şunu söyleyeyim. Critical Skills demek, o Critical Skill List diye bir şey var. Orada mesela örnek veriyorum, Mechanical Engineer diyor. Şu şekilde değil. Ben makine mühendisiyim. Geleceğim direkt olarak makine mühendisi olarak iş bulduğum zaman Critical Skills oluyor değil. Orada belli bir kriterler var. Maaş kriteri var. Tecrübe vesaire istiyorlar. Yine aynı şekilde şirketin buna uygun olması gerekiyor. Çünkü şöyle bir durum var mesela %50 %50 olması lazım.
Değil mi? Doğru.
Non-EU ve EU hani şey olarak gözüküyor. Onların mesela maksimum %50 %50 olması gerekiyor. Birden fazla kriter var ve şirketin buna okey vermesi gerekiyor. Arasındaki aslında main fark bu. Bir General Work Permit var, bir de Critical Skills Work Permit var.
Evet.
Critical Skills Work Permit'ın sonunda arkadaşlar ilk başta Stamp 1 ile başlıyorsunuz. İkinci yılı tamamladıktan sonra direkt olarak Stamp 4'e geçiyorsunuz. İkinci yıl bittikten sonra üçüncü yılın başında yenilerken Stamp 4'e geçiyorsun ve artık istediğin gibi free to move diye istediğin bir işte vesaire çalışabiliyorsun.
Evet.
İşi nasıl buldun abi?
Ben buraya geldiğimde tüm hidrolik pnömatik firmalarını araştırdım.
Araştırdın, search ettin.
30-40 tane farklı farklı firmayı sekme olarak sağda solda açtım. Hepsini araştırdım. Sonra hepsinin insan kaynaklarına ve satış kısımlarının mail kısmına geldim ve mail attım.
Ben buraya geldim. Bir aydır buradayım. İngilizce seviyem bu. Tam türüm bu. İş arıyorum. Yani ihtiyacınız var mı? İlk baştan ilk maillerime işte 30 tane 40 tane mail attıktan sonra hiçbirine mesaj gelmedi. Bir kişi mesaj attı. O da yine bu firma ama bu firmanın bir ortak firması gibi bir yer.
Taşeronu gibi bir şey.
Taşeronu gibi bir firma. Teknisyen olarak gel çalış dediler. Yani normal inşaat inşaat. Boru bük, şöyle yap. Ölçtüm biçtim dedim kaldırabilir miyim 3 yıl acaba bunları?
<laughs>
Bir olmaz, bir yeni geldim zaten. Bir kere daha deneyeyim dedim.
Ankara Anlaşması olarak mı 3 yıl diye düşünüyordun? Yoksa 3 yıl, 3 yıl aynı yerde çalışırım, Stamp 4 alırım.
Ya aynen, Ankara Anlaşması olarak. Evet, öyle düşündüm. Sonra o dedim ben daha yeni geldim. Biraz daha sağa sola atayım. Her ay mesela intermediate'dayken bir attım. Upper'dayken bir attım. Advanced'dayken bir attım. Her level atladıkça sadece bir <laughs> mail uzuyordu.
Atladıkça, level atladıkça <laughs> dozu arttırıyoruz.
Level atladıkça mail uzuyordu.
<laughs>
Ondan sonra bir kişi yazdı işte bana ve şu anki patronum Owen yazdı.
Aynen.
Dedi ki ne tür işler yaptın? Bir de mail olarak atmıştım. LinkedIn'den beni buldu. LinkedIn'den yazdı. Ne tür işler yaptın? Ne tür projeler yaptın? Anlatır mısın? Ben de eski şirketimdeki projeler yaptım. Tamam dedi. Mülakat yapabilir miyiz dedi. Tamam dedim. Her zaman mülakat yapabiliriz.
Bu sırada sen tabii okula gidiyorsun, çalışıyorsun yine aynı şekilde Circle K'de
İş. Benzinlikte çalışıyorum. Okula gidiyorum. Delivery yapıyorum.
delivery yapıyorsun, evet.
Zaten süreçten de sen biliyorsun.
Aynen.
Sen ne zaman arasan ben çalışıyorum.
Ne zaman arasam arabada.
<laughs> Çalışıyorum yani.
<laughs>
İşte 7 gün çalışıyorduk. Yapacak bir şey yoktu yani.
Evet.
Para safelemek gerekiyor burada.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Aynen öyle. Interview'a girdiniz. Interview'a girdikten sonra interview'da ne sordu?
Interview'a gittiğimde benim İngilizce seviyem upper'dı. Kendimi anlatabiliyordum. Yani sorularını anlayabiliyordum yani.
Evet.
Tüm böyle evraklarla falan gittim. Çünkü böyle kağıt olursa kağıt üzerinden daha hızlı anlatırım diye. Bir saate yakın bir mülakat yaptık yani. Ben bunları bunları yaptım. Eski şirketim böyleydi. İşte şunu biliyorum, bunu yapıyorum. Adam bir iki soru sordu. Torna kullanabiliyor musun diye sordu. Mesela ona çok şaşırmıştım da <laughs> kullanamıyorum dedim yani. Sonra bir iki soru daha sordu. Sonra dedi ki burada klasiktir o. Are you happy? Yani burada mülakattan sonra girdiğin yerde sorarlar yani. Evet dedim. Tamam dedi Yusuf dedi. İşe olumlu bakıyorum dedi. Nasıl girebilirsin? Dedim ki ben dedim burada Stamp 2 türünde.
Sen peki dedin, ne dedi sana sonrasında?
O ne dedi?
<laughs>
<laughs> Ben dedim bir iki kişiyle konuşayım dedim. Onlara size kontak kurdurtayım.
Evet.
Biraz önce sen bir sürü bilgi verdin. Stamp 1'de Stamp. İşte bu bilgileri ben internette bulamadım.
Evet.
İşte veren yoktu. Gerçekten veren. Videolara bakıyorum. Ha, adam 50 dakika video yüklemiş. Şimdi <laughs> 50 dakika videoyu izliyorum. Adam bir şey söylüyor ama yani anlamıyorum. Çok havada bilgiler var. Yani herkes bir şey biliyor.
Evet.
Herkes bir şeyler söylüyordu işte. Sonra ben çok yakın bir Nur diye bir arkadaşım var. Olayı anlattım dedim.
Hı hı.
Sponsorlu bir iş buldum zannedersem ama nasıl olacak bilmiyorum dedi. O da dedi ki benim bir arkadaşım var. Başka Nur. O da bir sponsorlu iş buldu. Onunla kontak kurdurt dedi. Onunla kontak kurdurttum. O da dedi ki bana Halit diye birisi var dedi. O yardım etti dedi. Yani en son böyle işte network çok önemli oluyor gerçekten burada.
Aynen. Aynen. Nur da tahmin ettiğim Nur galiba.
En son
O da Critical Skills bulmuştu.
aynen. Ona da yardımcı olmuşsun herhalde yani.
Aynen. Aynen. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz buraya gelen kişilere.
Evet.
Senin patronun <laughs> aslında beni aradı.
<laughs>
Diyor ki patronu da benle konuşuyor. Yani telefonumu verdi. Adama yazıyorum, cevap veriyor vesaire. Diyor hani en uzun şekilde nasıl tutabiliriz? Durumu adam da bilmediği için anlamaya çalışıyor.
Adam da hani General Work Permit'e mi başvurayım, Critical Skills hani bilmiyor ya. Hani ben de adama şey diyorum ya, Critical Skills bayağı iyi. Hani en azından 2 yılda sizde kalma bağlantısı da oluyor. Kalması da gerekiyor çalışması açısından.
Evet.
Ben de o sırada adamı dolduruyorum vesaire.
Evet.
Adamla konuştuk ama adam gerçekten çok iyi birisi. Yani ne evrak istesek hızlı bir şekilde yardımcı oldu bayağı.
Evet. Nazar değmesin. Benim çok fazla patronum oldu. Yine söylüyorum. Nazar değmesin, gördüğüm en iyi adam yani.
Çok iyi adam. Critical Skills için bir iş yeri buldu Yusuf. Sonrasında şirketle kontak kurdu. Şirket okeyledi. Evrakları beraber toplamaya başladık. Gerekli olan evrakları, transkriptiniz, diplomanız, CV'niz.
Evet.
Bunlar bir ton belge var onunla alakalı olarak. Detaylı olarak hani siz de şirket bulursanız, Critical Skills'i düşünürseniz bizle iletişime geçip detaylı olarak bilgi paylaşımı da bulunabiliriz. Bununla alakalı danışmanlığımız da bulunuyor. Süreç ne kadar sürdü senin zamanında? Her şeyi yaptık, belgeleri topladık.
Vallahi. Bir aydan kısa sürede aldım.
Bir aydan kısa sürede belge geldi. En son bir evrak soruyorlar.
Hı. Evet.
O revenue evrağı. Şirketin parası var mı aslında onu görmek istiyorlar biraz.
Evet.
O da çok özel bir evrak olduğu için hani en son artık tam basacakları zaman şirkete soruyorlar.
En son.
Gönderir misiniz vesaire diye.
Evet.
Sana da çünkü göstermek istemeyebiliyor çalışanlarına.
Me Evet.
Şirket direkt olarak gönderdi. Gönderdikten sonra ertesi gün hemen mektup geldi.
Mektup geldi. Stamp 1'e başvuru yaptık.
Evet.
Seninle birlikte yine ona.
Aynen. Cork'ta olsaydı mesela direkt olarak walk-in yapıp hani burada immigration'a gidip alınabiliyor ama Dublin'de online olarak başvuru yapıldığı için Critical Skills evrağını koyduk.
Evet. Evet.
Proof of address vesaire. Gerekli olan evrakları koyduk. Pasaportun, eski GNID'ini.
Evet.
Ne kadar sürdü oradan gelmesi başvurduktan sonra onun? 3 hafta mı?
Öyle bir şey sürdü. Bir de bu arada bu işlemler için Halit'le yan yana olmanıza da gerek yok. Ben şu an ilk defa Halit'le yan yanayım yani.
Aynen. Video için bir araya geldim.
<laughs> Video için Carlow'dan çıkıp geldim yani. <laughs> Yani her zaman her zaman.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Ya Halit bana çok yardımcı oldu bu süreçte. Critical Skills profesyonel iş dediğimiz ciddi bir iş ve bunu ciddi insanlarla yapmak gerekiyor.
Aynen.
Profesyonel olarak güveniyorum. Öneriyorum da. Eğer herhangi birisi Critical Skills ile alakalı tek başına yapmak isterse başına güzel bela alır. Yani çok uğraşır. Halit daha önceden yapmış, şu anda yapıyor.
Aynen.
Herhangi bir durumda kesinlikle ben gönül rahatlığıyla öneriyorum.
Teşekkür ederiz.
Ha.
Peki kabul geldi Critical Skills, işte Stamp 1'in geldi, işe başladın. Türkiye'de de bir çalışma hayatın vardı. Türkiye ile şu anki çalıştığın iş, çünkü hemen hemen aynı işi yapıyorsun. En büyük fark mesela Türkiye'deki işle nedir? Mutlu musun? Are you happy?
Ari sonuna kadar happy.
<laughs>
<laughs> Mutluyum ya. Yani herhangi bir sorunum yok.
Çalışma standartları olarak bir şey hissediyor musun?
Evet, tabii hissediyorsun ya. Çok farklı.
Türkiye'de mesela kaç gün çalışıyordun, kaç saat çalışıyordun, burada kaç saat çalışıyorsun? Bu da çünkü mesela soruluyor. Hangi günler çalışıyorsun burada?
50-52 saate yakın hafta sonu 2 haftada bir gidiyordum Türkiye'de de. Burada 39 saat çalışıyorum. 5 saatte mola. Normalde 34 saat çalışıyorum yani.
Saat kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
8-4.
8.
Cuma'da 8-3.30.
Çok iyi ya.
Ve Türkiye'ye göre en büyük artılardan biri de evimle işim arası arabayla 5 dakika.
Yürüyor musun?
Yok, arabayla giderim.
<laughs> Öğrenci olarak geldin, profesyonel bir işe başladın.
<laughs>
Oradan bir gelirin oldu. Standartlarında, yaşam standartlarında gözle görülebilir bir şekilde yavaşça bir artış falan böyle bir şey gözleyebiliyor musun?
Türkiye'ye oranla evet. Ama İrlanda'nın ilk başlarında söylerseniz çalışma saati olarak ben İrlanda'ya geldiğimde zaten 7 gün çalışıyordum. 7 gün çalışınca para kazanıyorsunuz. Ama yaşam kalitesi olarak daha az çalışıyorum. Kendime daha çok zaman ayırabiliyorum. Mesela spora gidebiliyorum.
Ya aslında gelir olarak dediğim gibi belli bir saat çalıştığın zaman yani ne yaparsan yap en kötü 11 euro, 11,5 euro zaten saatlik kazanıyorsun ama şimdi 39 saat çalışıp hemen hemen öyle kazanmak var.
İrlanda. Hı. Evet.
Bir de 80 saat çalışıp o kadar kazanmak var.
Evet. Evet. Evet.
Dediğin gibi kendine zaman ayırmak vesaire bunlar da yine aynı şekilde çok çok önemli yani.
Kaliteni arttırıyor. Sorduğun soruya gelirsek de evet, kazandığım parayla tatil de yapabiliyorum. İstediğim yere de gidebiliyorum. Mesela Christmas zamanında burada 9-11 günlük mü ne tatil oldu.
Evet.
Da ben o sırada komple İrlanda'nın bu sol tarafını gezdim. Bana sorarsanız İrlanda'nın sol tarafı çok daha güzel. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Geldin buraya Carlow'dan.
Rica ederim. İnşallah park cezası yememişimdir. <laughs> Arabayı Hala şu an kafada benim o var yani.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak gelecek öğrencilere önerilerin nelerdir? Cork'u önerir misin? Dublin'i önerir misin? İrlanda'yı önerir misin?
İrlanda'yı öneririm yani.
Güzel bir yer mi yaşamak için?
Ben yaşamak için bence güzel bir yer. Ya benim şahsi fikrim dünyanın yaşanabilecek en iyi kıtası Avrupa kıtası. İrlanda'daki insanlar da gerçekten çok iyi insanlar. Avrupa'nın insanlarına göre de daha iyi insanlar.
Evet.
Bu insanlar mutlu yani. Ben İspanya'ya gittiğimde de hafifçe bir insanlar biraz mutsuz ama buradaki her insan mutlu.
Evet.
Şimdi geçim sorunu yok. Ne iş yaparsanız yapın para kazanıyorsunuz. Öneriyorum kesinlikle İrlanda'yı öneriyorum.
Öneriyorsun. Yonca Consultancy'ye önerir misin?
Tabii ya Critical Skills için kesinlikle öneriyorum.
<laughs> Rıdvan gelecek şimdi birazdan.
<laughs>
Arka ses Rıdvan. Zaten senin vasıtanla yani Critical Skills'e başvurduk Yusuf'a. O sırada Rıdvan da şu an burada. O da Cork English Academy'de eğitimine başladı.
Ha.
Onunla da birazdan Alican Bey video çekecek.
Ha. Bakalım.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ayağına sağlık.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ben de teşekkür
Yine bekleriz. Ne zaman istersen her zaman kapımız açık.
İnşallah, İnşallah, inşallah.
Yolun düşerse buraya bir çayımızı kahvemizi içmeye bekleriz. Videoyu kapatmadan önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmuyoruz. Herkese izlediği için videoyu teşekkür ederiz. Sana da tekrardan teşekkür ederiz abi.
Ben de teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Yonca ile kalın. Görüşmek üzere.